Ela.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte e, T V'nin robotik sanat setiyle e, birlikte bir deney yapacağız. Kendi sanat eserimizi oluşturacağız. E, şimdi malzemelerimiz burada.
Evet.
Bunlarla ilgili kullanacağımız birkaç e, eşya var. İlk başta bunları çıkartıyorum.
Böyle yuvarlak var.
Böyle bir sünger lazım bize. E, ardından şöyle. Aslında arkadaşlar bu deneyi yapıca-, yap-, yapacağız. Fakat boyalı bir deney olduğu için kutunun içerisinde yapmamız gerekiyor.
Bak.
Çünkü etraf kirlenebilir, pislenebilir. Dün Ela ile birlikte böyle bir e, bu deneyi yaptık. Böyle bir desenimiz ortaya çıktı. Güzel bir renk karmaşası. Ve şimdi e, bu deneyi sizlere de göstererek yapacağız.
Göstereyim.
Evet, ilk önce tabii ki de pil, pilimizi, asıl enerjimizi çıkartıyoruz. Şöyle ben de o sırada tripodu şöyle azıcık e, aşağıya doğru indiriyorum. Şöyle Ela da tam gözüksün. Evet, şimdi tam oldu ekranımız. Boyalarımız var. Kullanacağımız asıl malzemeleri şu an çıkartıyorum.
Evet, onlar sadece
Boyalarımız. Şuradan.
Daha şeyimizi çıkartalım.
Evet ve bu aletimizi çıkartacağız.
Ben de o sırada onu birleştirelim.
Burada boyalar falan var. Şu anda kullanmıyoruz bunları.
Aldım.
Görüyorsunuz burada. Böyle arada pipetler var siyah siyah.
Aldım.
Bunları da size gösterelim aynı zamanda. Fakat bunları şu anda kullanmadığım için bunları e, kenara koyuyoruz.
Hoppa.
Evet, Ela artık birleştirebilir herhalde. Evet, Ela ile birlikte artık öğrendik. Tam tersi yapacaksın Ela.
Anası.
Yani şu
Böyle mi? Nasıl?
şöyle arkadaşlar, ben tripod tuttuğum için arkadan Ela'ya e, yardım ediyorum.
Ne diyoruz?
Şuradaki boşlukları e, şu şekilde, evet birazcık sıkıntı oluyor. Ha. Şunu şöyle düzgün tutalım bir.
Ki düzgün yapalım. Burada da bir tane aletimiz var böyle.
Aynen. Evet, bu şekilde ve evet Ela, pili alabilir miyim Ela? Teşekkür ederim.
Ay.
Ay, arkadaşlar düştü.
Düştü.
Evet arkadaşlar, masayı birazcık kenara doğru aldık, boyalarımızı falan. Ee, ve aynen bu şekilde oluyor.
Evet.
Ardından ise çift taraflı yuvarlaktan böyle şu şekle uyacak şekilde bir çift taraflı yuvarlak bir bant alıyoruz tabii ki de.
Şeyimiz var. Hop. Dağıttım.
Şuradan.
Varsa tabii.
Heh, evet buldum.
Bu
Banttan alıyoruz.
bantımızı alıyoruz. Ama ilk önce şu yapışkanlarını iyice sökün çünkü elinize yapışabilir çift taraflı ee, olduğu için şuradan hafif alın.
Alıyoruz arkadaş. Arkadaşlar aldım ben o bak şeyini.
Şuradan
Kullanacağımız şey bu da bu arkadaşlar.
alın.
Bunun aynısını yapacağız size göstermek için.
Bu şekilde bir çift taraflı bant.
Bant.
Bunu ilk başta şu şeklimizi tamam.
Oraya yapıştırıyoruz.
Evet şu e, şurada bakın e, şöyle şu şurada bir sticker var.
Böyle, böyle şey var mavi.
Fakat bunu arka tarafına yapıştırın arkadaşlar ve
Öyle oluyor arkadaşlar. Ondan sonra hı
şu özür dilerim ama bir sıkıntı ortaya çıktı.
hı,
Tam tersi koymuşuz bir de. Ş- özür dilerim. Şöyle. Evet. Bunu da zaten direkt
tak.
takıyoruz. Evet. Ardından şu yuvarlak şeklimizi bunun tam üstüne yapıştırıyoruz.
Oraya yerleştiriyoruz.
Ve e, ardından bir başka yuvarlak, yani çift taraflı bir bant alıyoruz.
Arkadaşlar burada çift var böyle.
Yine aynı.
Ben çıkarttım.
Ve bu yuvarlağımızın üstüne yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ardından kutumuzu alıyoruz tabii ki de. Artık e, şu şekilde. Şu evet, birazcık kendinden çıktığı için birazcık sıkıntımız da olmuyor değil. Yani ters dönmüş.
Evet, ben getirdim böyle. Böyle bir şey kullanacağız arkadaşlar ki e, bu şey yapıştırsın bu yuvarlağa. Bu önemli bir şey çünkü.
Evet.
Yoksa deneyimiz olmaz. Onu o yüzden yerde yapmamız lazım arkadaşlar.
Ha, yerde yapmamıza gerek yok. Biz dün yerde yaptık. Ee, ama yine de yani sıkıntımız yok.
Burada yapabiliriz.
Aynen bu şekilde ve e, tabii ki de pervanemizin e, düşmemesi için de şu, şöyle kare çift taraflı bant alıyoruz.
Böyle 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 şeyler var. Evet, düşmemiz için. Arkadaşlar bir de biz bunu
Ve bunu alıyoruz. Zeminimize yapıştırıyoruz. Yani yapacağımız kutuya yapıştırıyoruz yaptığımız yere.
evet.
Hiçbir şekilde masaya falan yapıştırmayın. İz kalabilir. Ve boya tabii ki de saçacak bu.
Evet.
Bakın biz geçen yaptığımız için şurada boyalar var.
İyi ki kutunun içinde yaptık, yoksa her yere sıçrayabilirdi.
Şurayı direkt yapıştırıyorsunuz yani.
Yapıştırın.
Tam ortaya yapıştırırsanız ee, tabii ki de sizin için daha ee, iyi olur.
Ben şöyle boyaları açayım. İyi yapalım ki böyle.
Burada da boyalarını açıyoruz arkadaşlar. Ben de o sırada boyalarımı açayım ki.
Ben şöyle ha, boyaları açmana gerek yok Ela şu anda.
Aa, ben bir tane açtım ama neyse.
Bir sıkıntı falan olabilir.
Aç bakalım. Boyalarımızı dökelim. Arkadaşlar şimdi
Sürekli burada çıktığı için birazcık sıkıntı oluyor.
evet biraz
Şöyle yana doğru tuttuk. Tamamdır artık. Her şeyimiz tamam.
şimdi
Ardından şöyle sert bir karton gibi böyle sert bir şeyimiz var.
yapıştırıyoruz araya.
Bunu tam e, ama ortaya yapıştırıyoruz.
Ortaya.
Azıcık şöyle yapalım ki deneyimiz aslında gözüksün.
Şöyle.
Asıl amaç bu olsun. Ardından şöyle yumuşak bir hamur alıyoruz. Bunun üstüne içinden çıkıyor tabii ki de.
Boyaları ben de arkadaşlar koyayım.
Şu şekilde Ela az önce bunu çıkarttı.
Evet, ben çıkarttım.
Ve bunu tam böyle yapıştırın bu arada arkadaşlar yuvarlağa. Ardından şöyle bir yuvarlak kağıdımızı alıp e, üstüne sert yapıştırın aslında Ela.
Evet, tekrardan ben çıkarttım. Ya hafif yapıştırın arkadaşlar.
Sert yapıştırmamız lazım çünkü uçabilir.
Uçarsa da üstümüze gelebilir.
Evet. Şu anda bütün her şeyimiz tamam.
Şimdi ardından
Ardından Ela ben e, pen, şunları dökmek istiyorum ben.
ben de bunları
Tamam.
iki iki dökebiliriz şöyle.
Şimdi Ela'ya doğru. Ela ortaya dökelim. Şöyle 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 şöyle. Tamam.
Tamam, yeşil önce or.
Yani şöyle Ela'ya yardım edeyim ben.
Bence tuttum.
Tut benim elimden.
Yeter mi?
Tamam.
Onu da ben dökeyim şuraya.
Yeterli. Ee, hayır kenara doğru çok fazla dökme.
Şöyle. Tamam.
Ver bir sen beni ona.
Şimdi
Bir dakika bekle be Ela. Bekle. Sakin. Bir dakika.
dur şuraya dökeyim mi?
Bir dakika. Bir dakika. Sakin yapıyoruz.
Ben alayım.
Oluyor.
Boya dökmeyi çok seviyorum. Ben şunu dökeyim şuraya.
Bir dakika. Şunu da turuncuyu da aynen bu şekilde koyuyoruz.
Böyle.
Ardından şöyle e, birazcık, evet bir dakika.
Şimdi açalım.
Şu sandalyeleri birazcık şöyle çekeceğiz.
Yapalım.
Çünkü e, gelebilir yani.
Benim üstüme de sıçramasın.
Evet. Şu şekilde tuttuk.
Şöyle koyalım.
Sakin açacağız. Şimdi şuradan
Önce sakin, sonra hızlı yapacağız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle dönüyor.
acaba nasıl bir şeklimiz çıktı? Şimdi bu şekilde bu dönüyor. Ve durdurdum.
Hmm.
Wow.
Wow!
Aslında çok fazla yayılmamış açıkçası.
Evet.
Tekrardan ee, dökeceğiz. Ben bunları dökeyim Ela'cığım.
Ben de pembeyle e, maviyi dökeyim.
Ben bunları, hayır Ela. Ela şimdi ben bir dökeyim. Bekle, bekle.
Şuraya.
Sakin.
Şöyle azıcık döktüm ki.
Alabilir miyim? Bir dakika Ela, ben şunları bir dökeyim. Çünkü birazcık elimize falan bulaşan ve zor çıkan boyalardan aslında bunlar.
Evet.
Yani öyle şey boyalardan değil.
Yeter değil mi?
Evet, hızlıca dökelim ki bunlar aslında şeyini kaybetmesin. Yani kurumasınlar o sırada.
Evet. Çünkü bu boyalar çok pahalılar.
Bir sıkıntı olmasın. Evet arkadaşlar, şimdi çalıştırıyorum. Wow!
Wow!
Şimdi arkadaşlar dönüyor. Dönüyor.
Ben görüyorum mavi.
Evet, biraz daha hızlandırıyorum bunu. Aslında ilk başta hızlandırmamız lazımdı ya. Bakıyoruz. Çok merak ediyorum. Fakat yine aynı. Gerçekten de bunun bize dramı var. Ela, hepsini ben yeniden dökeyim.
Şaka gibi arkadaşlar.
Evet. Normal öyle yap. Evet arkadaşlar, elim boya oldu. Elim şu anda boya oldu.
Evet arkadaşlar, turuncu biraz kötü çünkü. Şöyle üstlerine dökelim.
Tamam. Tamam. Yeterli Ela. Hazır mısın?
Ha, hazır. Hızlı aç hemen.
Allah. Hızlısını açtım ilkten arkadaşlar şu anda. Şu anda dönüyorlar.
Güzel. Bakıyorum. Ay, çok kötü kokuyor.
Bunlar evet şu anda kötü kokar. Bunlar iki dakika e, gibi bir süreyle şöyle kameramız şu anda netleşti. E, birazcık dönsünler. O sırada size gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, durduruyoruz.
Arkadaşlar şimdi. Wow! Arkadaşlar çok güzel bir şekil kurmuş şöyle. Şöyle yavaş şöyle.
Bakıyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar. Yani yaklaşık bir dakikadır
Yani
e, hala <laughs> dönüyordu. Şimdi bu boyalar dönerken birazcık kurusunlar. Biz de o sırada hemen geliyoruz.
evet arkadaşlar, şimdi biz durdurduk.
Durduruyoruz. E, arkadaşlar burada bu e, dönerken boyaları dökmemiz gerekiyormuş.
Bu boyaları
Bunu sonradan öğrendik ama yine de iyi oldu.
bize diyor
Biz dönerken döktük. E, şu anda böyle bir, bir buçuk dakikadır falan böyle dönüyor bu.
renkli
Şimdi durduruyoruz ve <gasps> Ela şeklimize bakıyoruz arkadaşlar, gerçekten de çok güzel. Fakat şu anda hala üzerinde evet boyalar var.
boya. Guaj boya gibi bir şey var arkadaşlar.
Ee,
Böyle yavaş yapalım ki yırtılmasın.
o
Böyle
şuradan e, dur bir dakika Ela.
Buraya çok iyi değil.
Şöyle bu hamuru çıkartıyoruz yavaşça.
Böyle. Evet yavaş.
Şöyle, evet. Ben de şuradan arkadaşlar göstereyim arkadaşlar.
Şu hop.
Evet.
Hamur buraya yapışmış.
Arkadaşlar gerçekten de güzel oldu. Biz diğerini dönerken dökmemiştik. Bakın.
Böyle arkadaşlar.
Bu e, dönerken dökmediğimiz, bu dönerken döktüğümüz. Yani bu daha güzel oldu. Renk karmaşası gerçekten ama gerçekten çok ama çok güzel oldu.
Güzel bir şey.
Şimdi buraları bir toparlayalım ve ardından tekrardan buluşalım ve kapanışı yapalım.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.